Arkadaşlar merhaba. Sesim için kusura bakmayın. En son bantta kalmıştık 16. günde long pozisyonunda. Hemen sonrakine geçiyoruz. SCRT short'la kapattık. Eksi 0.24'ten. Amacımız pozisyonları kapatmak. Çok kar odaklı değilim. Ondo'da short'la kapattık 2.30. ENJ'de short'la kapattık zararını eksi 0.64. ENJ'de long'la kapattık 2.36. Band'da short'la kapattık 9.34. Goat'ta long'la kapattık 133.03. Goat'ta gene long'la kapattık 16.02. Goat'ta long 10.53. Burada kademe kademe alıyorum Goat'tan her zaman gibi. Long 6.16. Tekrar long 31.51. Long 4.14. Bir daha long 9.12. Bir daha long 24.27. 1000 saatsi short'ta kapattık 1.86. GLM'yi long'da kapattık 2.65 arkadaşlar. Burası sonraki güne geçtiği için 267 dolarlık. Onu sonra anlatacağım. Hemen buradan baktığımızda da kar marjları iki tane kırmızımız var tabii, küçükten kapattık. Toplamda kapattığımız parayla beraber 252 dolar kazanmışız. Çok fazla komisyon ödemişiz. Onun için şöyle hemen geliyorum. Ne kadar geldik? 17 gün şöyle. Komisyon çok ödüyoruz tabii bu GOAT pozisyonlarını kapatırken. Hemen şöyle getirdim. 320 dolarımız vardı. 1601 dolara çıkardık karımızı. %466'ya geldik. 109 dolara çıktı komisyon. 1811 dolar. Zaten biliyorsunuz 17. gündeyiz ama gene de bir gösterelim. 17. gündeyiz. Buradan 13 gün geldi. Şuradan bir ayın tamamı geldi. 1811 olduğumuz için. Şuradan da toplamda 27 gün geldi. 13 gün oradan, 27 buradan, 30 da oradan toplam hedeflerimizden 70 gün öndeyiz. 320 doları 10.000 dolar yapma challenge'ında hedeflerimizden 70 gün öndeyiz.